Ya iktidar aslında e, bir süredir ki iki yıl önce de benzer bir hamleyi yaptı. E, muhalefetin, demokratik muhalefetin bütün kanallarını kapatmaya çalışıyor. Yani e, bu Cumhur adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen sistem aslında kendisi dışında hiç kimsenin konuşmasını istemiyor.
Hı hı.
E, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, mevcut iktidar, A K P M H P bloğu kendi çizdiği platform, kendi yaptığı açıklamalar, kendi yaptığı çalışmalar ve kendi zihniyetine uygun olanların yayılmasını ve konuşulmasını istiyor. Eleştiriye tahammül edemiyor, e, farklı görüşe tahammül edemiyor, farklı yaklaşıma tahammül edemiyor. Bu anlamıyla da e, işte şu anda mecliste görüşülmekte olan e, yasa çerçevesinde, ki bu bir yeni bir sansür yasası diye düşünmek gerekiyor. Bu bir düzenleme değil gerçekten.
Evet.
Yeni bir sansür yasası olarak düş- değerlendirmek gerekiyor. Bununla birlikte e, mevcut iktidar e, kendisi dışında düşünenlerin bütün alanlarını, özellikle medyadaki, medyada düşünenlerin, haber yapanların haber yapma özgürlüğünü elinden alıyor. Zaten Türkiye uzunca bir süredir aslında böyle bir sorunla karşı karşıyaydı. Şimdi burada e, iktidar kendi yetkisini daha da arttırıyor. Hem İletişim Bakanlığı üzerinden, Başkanlığı üzerinden arttırıyor, hem de Basın İlan Kurumu üzerinden arttırıyor. Yani biz bunu e, fiili olarak yaşayarak görmüyor muyuz? Yani şu anda e, Türkiye'de Basın İlan Kurumu e, gerçekten e, kendisini e, bir cezalandırma e, aracına dönüştürmüş durumda. E, Basın İlan Kurumu'nun e, iktidara yakın olmayan e, gazetelere yönelik cezalandırmalarını, ilan vermemelerini, ki bu bir cezalandırmadır, hep beraber yaşıyoruz. Yani Evrensel bu noktada önemli bir örnek. Cumhuriyet, Bir Gün zaman zaman bir resmi ilanların e, burada yasaklıyorlar. Evrensel'de tümüyle e, yasakladılar. Yani Evrensel şu anda Basın İlan Kurumu'ndan kamu e, ilanlarını alamaz duruma düştü. Diğer gazetelerde, yani muhalif gazetelerde de bunu görüyoruz.
Hı hı.
Benzer bir şeyi aynı şekilde e, şeyde görüyoruz biz. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda görüyoruz. Yani Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun e, iktidara yakın olmayan televizyon kanallarını cezalandırması tesadüf olabilir mi? Yani bu noktada RTÜK'te yer alan e, C H P ve e, C H P, İYİ Parti ve H D P temsilcilerinin zaman zaman açıklamalarını hepimiz kamuoyundan takip ediyoruz. Ortadaki tablo ne? Sonuçta cezalandırılanına baktığımızda Türkiye'de e, dört beş televizyonun ki bir kısmı işte Halk T V gibi, Tele bir gibi, K R T gibi, bunlar çok fazla, yani o anlamıyla sürekli ceza yiyorlar.
Hı hı.
Fox, Flash T V gibi televizyonların da ceza aldığına tanıklık ediyoruz. Bu yasada bir şey daha getiriyorlar tabii. Şimdi üzerinde konuştuğumuz şeyde, yani yasa ne diyor? Halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak amacıyla ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığıyla ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi Kamu barışını bozmaya elverişli şekilde ale-, alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacaktır. Yani şimdi mesela bu burada aslında düşünülen gerçekten iktidar dışındaki güçleri düşünerek bunu e, hesap ediyorlar. İktidar kendisine göre e, yani e, bu noktada gerçekten kriterin ne olacağı da meçhul ama kendisine uygun olmayan herkesi cezalandırabilecek duruma e, gelecek. Bunu şöyle yorumlamak mümkün. Mesela böyle bir yasayı işletiyor olsa e, aslında bizim söylediklerimizin dışında iktidarın kendi söylediklerinin e, de hemen yargılanıyor olması lazım. Mesela en son e, İçişleri Bakanlığı'nın Mersin'de yaşanan terör eylemiyle ilgili yaptığı açıklamaların e, ilk gün açıklamalarının tümü boşa düştü. Yani şimdi mesela burada yalan haberi yayan kim oldu diye sorduğumuzda yani İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamaların e, buna denk geldiğini göreceğiz. Ama iş öyle bir noktaya var, varıyor ki kendilerinin yaptığı açıklamalardan daha çok gerçekten haber verenlerin ya da habere yönelik eleştiri yapanların ya da bir e, açıklamaya karşı açıklama yapanlar cezalandırılabilecek.
Hı hı.
E, bu noktadaki tipik örneklerden bir tanesi, eminim siz de takip etmişsinizdir, TÜİK'in rakamları. Yani TÜİK'in e, bugüne kadar e, açıkladığı enflasyon rakamları Türkiye'de ciddi itirazlarla karşılaştı ve e, yapılan kamuoyu araştırmalarında da biz neyi gördük?
Evet.
TÜİK rakamlarının Türkiye toplumunun önemli bir bölümü tarafından güvenilir bulunmadığı, inandırıcı bulunmadığını gördük. Şimdi mesela böylesine bir şeyde ki E N A'ya yönelik, yani o bağımsız ekonomist gruplar, e, Profesör Veysel Ulusoy'un başkanlığındaki e, bağımsız ekonomist grubunun yaptığı araç, çalışmalara yönelik de uzunca bir süredir iktidar bunları şiddetle e, eleştiriyordu.
Hı hı.
Mesela ENAG üyeleri çok rahat e, cezalandırılabilir duruma gelecekler, yetmeyecek.
Hı hı.
Onu e, siz da paylaştığınızda siz de cezalandırılabileceksiniz. Ben paylaştığımda ben de ceza alabilecek duruma e, geleceğim. Burada temel şey çok net, yani e, iktidar ya iktidar aklı gerçekten şöyle çalışıyor. E, iktidarın kendi tabii e, krizi de derinleştikçe e, bu hamlesi daha da belirgin bir hale geliyor. İktidarın aklı özgürlük alanlarını genişletme değil, tam tersine daraltma, kendisi dışında kimsenin konuşmasına olanak sağlamama üzerine e, çalışıyor. Bu aslında e, hem Türkiye'ye özgü hem de dünyadaki bütün otoriter yapılarda ortak özellik. Bizim ülkemizde de hep benzer şeyler yaşanmış. Yani söylediğimizde hemen ayağa kalkıyorlar ama ikinci Abdülhamit döneminde e, basına yönelik, yani o dönemde yayınlanan gazetelere, gazetecilere, yazarlara yönelik operasyonlara dikkate aldığımızda, yani gözaltına alma, tutuklama, cezalandırma, sürgün, gazeteleri kapatma gibi hamleleri düşündüğümüzde, otuz üç yıllık istibdat dönemini düşündüğümüzde aslında Türkiye'de bazı işlerin çok değişmediğini e, görüyoruz.
Hı hı.
Benzer bir şey mesela nerede görüyoruz biz? Yani bu aslında hep tekerrür ediyor şimdi. E, İkinci Abdülhamit yüz yıl önce bunları yapmış. İşte bin dokuz yüz özellikle elli beş sonrası elli beş altmış arası, özellikle de elli yedi altmış arasında Demokrat Parti'nin o dönemki muhalif basına yönelik yaptıklarına bakıyorsunuz. Cezalandırmalara, açılan davalara, kapatılan e, gazetelere ve dergilere bakıyorsunuz. İnanılmaz sayılarla karşılaşıyorsunuz. Yani iletişimin bu kadar güçlü olmadığı bir dönem, yani bin dokuz yüz elli yedi altmış dönemi e, basına yönelik tam iki bin üç yüz dava açılmış. Muhalif basına yönelik, yani o anlamıyla Menderes iktidarını eleştirenlere yönelik iki bin üç yüz dava açılmış. E şimdi dönüp e, son birkaç yıldır yaşadıklarımıza bakınca e, bilişim teknolojisinin bu kadar geliştiği, artık basının basın olmaktan çıkıp medyaya e, dönüştüğü, e, iletişimin e, her alanda yayıldığı, e, internet medyasının çok güçlü bir hale geldiği, sosyal medya mecralarının çok e, önemli ve belirleyici bir hale geldiği ortamda iktidar aslında aynı refleksle hareket ediyor. Yani e, otuz üç yıllık istibdat dönemi gibi benzer bir şeyle hareket ediyor. O zaman da özgürlük alanı daraltılıyordu. O zaman da farklı düşünene yönelik operasyon yapılıyordu. E şimdi de benzer bir hamleyi maalesef görüyoruz. E bunu uluslararası boyutta da çok net, yani bunun sonuçlarını görüyoruz. Yani bu daha da derinleşecek belli ki, ama Türkiye'nin e, işte sınır tanımayan gazeteciler örgütünün her yıl yayınladığı basın özgürlüğü alanında sonlarda yer alması tesadüf olabilir mi? Yani yüz seksen ülke içinde Türkiye gibi bir ülkenin yüz elli dördüncü yüz elli beşinci sıralarda yer alması, e, o anlamıyla da özgürlüğün olmadığı ülkeler kategorisinde yer alması tesadüf olabilir mi? E, tesadüf değil tabii yani ve iktidar e, bu gerçeği daha da derinleştiriyor. Yani bırakın bu gerçeği ortadan kaldırmayı, bu gerçeği daha da derinleştiriyor. Yani Türkiye e, uluslararası alanda çok daha geri bir noktalara doğru gidecektir kuşkusuz bu uygulamalar eğer hayat bulursa, ki muhtemelen çıkacaktır. Yani iktidar çoğunluğu onu e, bize hep gösterdi. Yani A K P M H P bloğu e, bu yasayı da e, meclisten çıkaracaktır ve hepimizin e, şeyini, e, e, hareket alanını daha da daraltacaktır. Bildiğimiz bir gerçek var tabii. Yani iktidar bu refleksini değiştirir mi? Yani mecliste tartışılacak. Kuşkusuz e, muhalefet partileri, C H P'si, İYİ Partisi, e, H D P'si, diğer siyasi partiler bunu kuşkusuz eleştireceklerdir ki eleştiriyorlar da. E, bugün de mecliste gördük. E, basın meslek örgütü temsilcileri e, buna itirazlarını meclisin içinde de e, dile getirdiler. Ama bir gerçeklik var. Bu itirazlar dinlenmiyor. Nitekim bugün e, basın meslek örgütü temsilcilerinin yaptığı açıklamada da e, onu bir kez daha e, öğrendik ki e, Böyle bir yasa hazırlığında normal, eğer Türkiye'de demokrasi biraz işliyor olsa, hukuk biraz işliyor olsa yapılması gereken nedir? Yani siz bir yasa değişikliği yapacaksanız ilgili e, yasa değişikliğini, yasa değişikliğini ilgilendiren meslek e, gruplarıyla, e, meslek e, örgütleriyle, dernekleriyle, vakıflarıyla, e, sendikalarıyla bir araya gelirsiniz. Durum değerlendirmesini yaparsınız ama e, dinlenmediklerine bile e, tanıklık ettik. Sürpriz mi? E, sürpriz değil. Çünkü bugün meclis açılırken bir kez daha aynısını gördük. Yani bugün meclis açıldığında e, C H P'nin, İYİ Parti'nin ve e, H D P'nin çeşitli önerileri e, vardı ve bu öneriler aslında üzerinde konuşulabilecek, e, rahat e, üzerinde konuşulabilecek öneriler olmasına rağmen onlar bile reddedildi. C H P eğitimle ilgili, yani okullarda e, biliyorsunuz kamuoyunda da özellikle sosyal medya mecralarında çok fazla yaygınlaştı. E, hem bir, e, öğünlerin az olması, bir öğün e, olması hem de e, bu öğünlerin e, son derece yetersiz olmasından dolayı bir öneriyi konuşalım, bir öneriyi e, meclis gündemine taşıdılar. Ne oldu? A K P M H P oylarıyla reddedildi. Aynı şey İYİ Parti'nin yaptığı. İYİ Parti TÜİK'le ilgili e, verilerle ilgili bir iddiayı e, konuşalım diye meclis gündemine taşıdı. O da reddedildi. H D P de eğitimle ilgili bir konuyu gündeme getirdi. O da sürpriz olmayacak bir biçimde A K P, M H P oylarıyla reddedildi. Yani böyle bir gerçeklik, <coughs> böyle bir gerçeklik var. Ya bu gerçeklik değişir mi? Kişisel kanaatimi söyleyeyim. Ee, yani aslında e, Türkiye'de e, ya bu sistem, bu siyasal iklim değişmeli diyen herkesin ortak e, eğilimi. Bu iktidar e, seçimlere kadar bu eğilimini azaltmaz. Tam tersine e, bu eğilim, yani yasakçı eğilim, e, iki bin ikide yasaklara karşı olduğunu söyleyen A K P e, yasakları Türkiye'de seçimlere kadar daha da derinleştirecek. Yalnızca yasakları değil, bence baskıları ve cezalandırmayı daha da derinleştirecek. Çünkü iktidar açısından iktidar kendi söylemleri dışında diğer söylemlerin e, duyulmasını istemiyor. Bir blok halinde davranıyor zaten. İktidara yakın e, gazeteler, e, iktidar medyası demek daha doğru bir iş. Yani gazetesi, internet sitesi, televizyonu, e, sosyal medya mecraları bir blok olarak davranıyor. Başlıklar bile biliyorsunuz artık aynılaştı. Aynılaştı. E, böyle bir gerçeklik var. E, zaten kontrolün de önemli bir bölümü, yani çok ciddi bir oranda kendileri kontrol ediyor ama buna rağmen e, sayıları az olsa da işte e, sizin e, platform dahil olmak üzere, bizim T V dahil olmak üzere Türkiye'de farklı seslerin çıktığı medya platformlarının iktidarın yüzde doksanlık e, hegemonyasına e, meydan okuduğuna da tanıklık ediyoruz. Yani gündemi kim belirliyor? Aslında onlar belirlemiyor. Onlar kendi seçmen kitlesini etkiliyor ama gündemi belirleyen yine e, gerçekleri kendilerine göre kamuoyuna taşımaya çalışan e, televizyonlar, internet siteleri, sosyal medya mecraları diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu en son işte dediniz ya aynı başlıklarla çıkıyorlar. İşte en son Mersin'de yaşanılan o olay, o talihsiz saldırıdan, e, sonra işte manşetlerin, e, iktidara yakın medyada, yani yandaş medyada çıkan manşetler birebir, e, durumuna dair işte en son yaşadığımız bir örnekti bunlar da. Onları paylaşmak istedim. Bu yasada şu da var, e, e, şundan da bahsediliyor. E, bot hesaplar var, troller var, insanlara hakaret ediyorlar, hepsini yayıyorlar.
Evet.
E, yıllardır zaten, e, AK Parti'nin kendi hesapları vardı ve yıllardır aynı şekilde, e, bu söyledikleri hakaret, e, yanlış enformasyon, eksik enformasyon, dezenformasyon konusunda, e, o troller, e, gayet etkin bir şekilde çalıştılar aslında. Bugün, e, Mahir Ünal bu konuya da değinmişti. Şöyle söyledi, ya biz işte, Kemal Kılıçdaroğlu'na, e, edilen hakaretlerin de önüne geçeceğiz dediler. E, ama senelerdir zaten, e, maaşlı, kadrolu insanları vardı. Bu da çok büyük bir çelişki ve bazen de güle, gülüyor, gülerek yorumladığımız başlıklar.
Ama yani ama ama normal zaten gerçekten bakın bu açıklama hem trajik hem komik. Yani trajikomik boşuna denmiyor. Yani şimdi Mahir Ünal bunu açıklıyor.
Doğru.
Mesela Mahir Ünal muhalefete yönelik dezinfor-, dezenformasyonla mücadele edecekse <laughs> vallahi yapması gereken ilk iş şimdi sizin verdiğiniz gazete başlıklarını hemen e, onlara yönelik bir tavır koyması gerekiyordu. Yani ya düşünsenize, yani bir terör eylemini C H P ile özdeştiren C H P e, gazetecisi polis öldürdü diye manşet atan e, on tane on beş tane gazeteden bahsediyoruz.
Evet.
Ya böyle bir gerçeklik. Bu, bu, bu işin şeyi gerçekten lafı. E, diğeri de şu, yani e, bu, bu ülkede herhalde hakaret e, davası e, açılmaya kalksa ilk açılması gereken ismin de e, ülkenin Cumhurbaşkanı ve Ad- Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan olması gerekiyor. Recep Tayyip Erdoğan her konuşmasında, ya düşünsenize önceki metro açılışı var. Metro açılışında bile konuşmasının neredeyse e, yarısından fazlasını e, muhalefete doğrudan hakaret etme üzerine ayırmış bir şey. Yani şimdi e, bu ülkede iktidar Dan herhangi bir e, kurumun, yani örneğin işte e, RTÜK'ün, e, basın ilan kurumunun iktidar yanlısı yandaş medyaya dava açması ya da cezalandırması düşünülebilir mi? Ya da yargı boyutunda bir e, Cumhuriyet Savcısının çıkıp Cumhurbaşkanı ile ilgili dokunulmazlığını da bilerek söylüyorum, dava açabilme, hakkında soruşturabil-, soruşturma açabilme e, şansı olabilir mi?
Hı hı.
E, cevap çok net yani olmaz, yani olamaz. Buna cesaret bile edemez, aklından geçiremez. Yani böyle Türkiye böyle bir noktaya doğru gelmiş durumda. Yani e, o yüzden e, bazen cümleleri yani e, süsleyerek kullanmak ya da genel geçer doğruları telaffuz etmek bunun e, hayat bulacağı anlamına gelmez.
Hı hı.
İktidarın bugüne kadar uygulamaları bize neyi gösterdi? Ya yirmi yıllık bir iktidar tabii. İktidar cümleyi nasıl kurarsa kursun sonuçta bütün kurgusu herkesi kendisi gibi düşündürtmeye çalışıyor. Kendisi dışında düşünenleri, eleştirel yaklaşanları, hele hele Türkiye'de unutulan bir kavram olarak söyleyeyim, herhangi bir konuyu sorgulayanların, sorgulayanları esası itibariyle sorguyla hesaplaşan bir yaklaşımla e, müdahale ediyor. E, iktidar e, sorgu yapılmasın istemiyor.
Hı hı.
Yani hiçbir konuda sorgu yapılmasın, insanlar sorgulamasın. İktidar neyi sunuyorsa onu olduğu gibi alsın istiyorlar.
Hı hı. Eee, şimdi muhalefet tarafından da iktidarın bazı bu söylemleri, hatta, eee, yalan iddiaları ve de ürettiği daz dezenformasyonlarıyla özellikle AK Parti seçmeninde çok yerleşen bir noktada, eee, işte başörtüsü konusuydu. Eee, C H P başa gelirse bütün kazanımlarınızı kaybedecek deniliyordu. E, şimdi dün akşam da Kemal Kılıçdaroğlu işte bir açıklama yaptı. Bugün de, eee, C H P'nin başörtüsü yasa teklifi başlığında, hani kamuoyunda yer alan, eee, bir, eee, teklifi oldu. Onun maddelerini şimdi ekrana getireceğim. Sizin de o maddeleri değerlendirmenizi isteyeceğim ama öncesinde bu, ııı, gi-, adıma, eee, çok destek verenler oldu ve destek ver, çok sayıda da destek vermeyenler oldu. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya iki, yani şimdi hem destek vermek hem de eleştirmeyi bir kere olağan görmek lazım. Çünkü yani e, Türkiye'de en kullanışlı alan, tırnak içinde kullanmış olayım, en kullanışlı alan her zaman din ve dini e, simgeler oldu. Başörtüsü de bu simgelerin en başında yer alanlardan bir tanesi. Mevcut siyasi iktidar başörtüsü meselesini hep bir mağduriyet edebiyatı üzerinden kurguladı ve böyle e, anlattı. Uzunca e, sürede bunu kullandı. Yani hatta siyaseten baktığımızda yirmi sekiz Şubat süreci A K P'nin iktidar olmasında da ya da A K P'ye iktidar yolu açmasında da e, önemli e, bir rol oynadı. Çünkü sonuçta böyle düşünen insanları siyaseten tahkim ettikleri bir alan oldu e, burası. E, Bu anlamıyla da e, bir Türkiye gerçeği miydi? Evet, bir Türkiye gerçeğiydi. Türkiye e, gündemiydi. Ama diğer boyutta şu, e, yani ben de maddelerle ilgili temel bir takım doğrularla ilgili ya da e, nasıl anlaşıldığı noktasında e, yorum yapmak isterim ama esas itibariyle bakın Türkiye'de, yani bu sorun dahil olmak üzere aslında bu sorun Türkiye gündeminden önemli ölçüden kalktı. Türkiye'de belki de asıl konuşulması gereken şu, yani anayasada yer alan demokratik laik hukuk devleti kavramının hayata geçirilmesi. Ben mesela şöyle düşünüyorum, yani gerçekten Türkiye'de e, laiklik hayata geçirilmiş olsa aslında biz bugün böyle bir tartışma yapma ihtiyacı hissetmeyiz. Ya da bu konuyu yeniden Türkiye gündemine taşımayız.
Hı hı.
Yarın yeniden göreceğiz ki Erdoğan da kendi grubunda konuşunca bu tartışma çok daha büyüyecek. Başka bir yere doğru evrilecek ve bir biçimde işte kaç gün sürer bilemiyorum ama bir Türkiye gündemi olacağı belli. Şimdi bizim en önemli sıkıntımız şu. Yani muhalefet bize zaman zaman kendi e, gündemini dayatıyor. Kendi hegemonyası altında bizim de etkilenmemizi sağlıyor. Yani Türkiye'nin değişmesini isteyen, Türkiye'de hukukun işlemesini isteyen, Türkiye'de eşit yurttaşlığın uygulanmasını isteyen, e, Türkiye'de e, gerçekten yargının tarafsızlığını, bağımsızlığını savunanları da bu sürece bir biçimde dahil ediyor. E, bu tartışmalarda yani görebildiğim kadarıyla doğal olarak Kılıçdaroğlu'nun bu önerisine itiraz edenler biraz da bu cepheden e, de bakıyorlar.
Hı hı.
Yani şimdi yasalarda yer alanları uygulatamıyorsak biz o zaman onların belirlediği çerçevede başka bir tartışmaya da e, zemin e, hazırlıyoruz gibi e, bir yaklaşımı e, telaffuz ediyorlar. E, bu bir çırpıda yok böyle bir şey diyerek üzerinden geçebileceğim bir şey değil, bir gerçeklik. Yani burada belki e, önümüzdeki e, yani günlerde, önümüzdeki günlerden kastım şu, yani yarın Erdoğan konuşacağı için bu tartışma büyüyecektir.
Hı hı.
Yani büyük ihtimalle de meclise geldiğinde onun içinde böyle çok büyük e, iddialara da bulunmaya gerek yok ama bugüne kadar yaşadıklarımızdan gördüğümüz, biraz önce benim bugün meclise gelen önerilerle de ilgili A K P M H P bloğunun reddettiğinde gördüğümüz, büyük ihtimalle e, C H P'nin e, bu teklifini bir kere meclis reddedecek.
Evet. Evet, evet.
Yani eğer meclis başkanı gündeme getirirse, meclis gündemine e, alır, alırsa ki almak durumunda e, büyük olasılıkla reddedecektir.
Evet.
A K P tartışmayı başka bir yere doğru e, taşıyacaktır. Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesinde yani şöyle bir haklı yanı tes- teslim ederek kendi görüşlerimi de söylemek isterim. Yani e, Kılıçdaroğlu'nun ısrarla altını çizdiği bir nokta var.
Lütfen.
Önemli o gerçekten. Yani bu ülke artık kutuplaşmalardan, ayrışmalardan, e, gerginliklerden yoruldu. Böyle bir gerçeklik var. Bu doğru yani. Bunu kim yapıyor? Bunu esas itibariyle iktidar yapıyor. İktidar uzunca bir süredir kutuplaşmadan besleniyor. Gerilim ortamından e, besleniyor. E, düşmanlaştırmadan e, besleniyor. Türkiye'nin buradan kurtulması gerekiyor. Yani birinci, birinci bir tespit, bu öyle önemli bir tespit. E, ama bunun kolay olmayacağını da görüyoruz. İşte Mersin örneğini siz de atıfta bulundunuz, ben de söyledim. Yani Mersin örneği de bu kutuplaştırmayı da e, önemli bir e, şeye dönüşüyor.
Hı hı.
E, araca dönüşüyor. Oysa terör karşısında yapmamız gereken ne? Herkesin teröre ortak tavır almasıdır. Yani sizin siyasi e, parti tercihiniz ya da hangi partinin seçmeni olduğunuzun hiçbir hükmü yok. Terörü reddediyorsanız teröre karşı ortak bir tavır alabilme becerinin olması lazım ama olmadığını görüyoruz. Bu e, kılık kıyafetle de ilgili böyle, e, bu e, laiklik uygulamasıyla da ilgili böyle, eğitimin e, eğitimle de ilgili böyle. Yani hangi konuyu ele alırsak burada gerçekten normal olarak e, kutuplaşma değil bir ortak noktayı bulabilmemiz gerekiyor. Ama iş e, böyle bir noktaya evrildiği için de Kılıçdaroğlu aslında iktidarın bu konudaki kozlarını, siyasi kozlarını ellerinden almaya çalışıyor ki kendisi de nitekim ısrarla e, dün de söyledi, bugün de tekrar söyledi. E, bu meseleyi siyasilerin iki dudağı arasından çekip almak, kurtarmak gerekir e, dedi. E, evet bu doğru. E,